B Y D ilk bir milyon aracını değerli basın mensupları tam on üç yılda üretmiş. Daha sonraki iki milyonu, yani üç milyona uğraşırken ilave iki milyon aracı ilkini on üç yılda üretirken iki milyonu on sekiz ayda üretmiş, bir buçuk senede. Sonra bir iki milyon daha üretmiş, onu da aşağı çekmiş dokuz ay. Sonraki iki milyonlar da hep düşe düşe gelmiş ve ilk bir milyonla baktığınız zaman inanılmaz bir hız. En son dokuz milyona ulaşırken de ilave iki milyonu tam altı ay içinde üretti değerli basın mensupları. Yani şöyle bir ölçeğe baktığınız zaman, yani Türkiye pazarında bir milyonu geçince işte rekorlar kırılıyor bütün yıl. Ee, B Y D'nin bir aylık satış rakamı aşağı yukarı yarısı gibi bir rakam. Çok çok özel hakikaten, gerçekten çok çarpıcı. Ee, bütün bu müşteri beğenisiyle de ulaşılan rakamların sonrasında aslında B Y D'nin pazara sunduğu modellerde bir marka vaadi var. Bu vaadi de müşteriler tarafından gerçekten hissediliyor ve Araçları satın alan müşteriler bunu söylüyor. B Y D premium özellikleri ulaşılabilir fiyatlarla müşterilere sunma vaadini taşıyor. Bizim bugüne kadar sınırlı sayıda sattığımız, bundan sonra çok daha fazla yüksek satış adetlerine ulaşacağımız modellerde de biz bu geri bildirimi müşterilerimizden Türkiye'de de alıyoruz. Biz geçtiğimiz yıl biraz durkaklı ve düşük adetlerde bir satış adediyle başlamıştık. Değişik süreçler gelişti zaman içerisinde. Bir senede neredeyse işte iki bin beş yüzü biraz geçen sadece iki modelimizle bir adede ulaşmıştık. Şimdi Kasım Aralık yazıyor orada ama bizim bugün itibariyle start verdiğimizi düşünürseniz ithalat süreçleri işte biz böyle Kasım sonunda, Kasım'ın son haftasında müşterilere araçları teslim edebileceğimizi düşünüyoruz. Dolayısıyla Kasım sonundan itibaren diye baktığınız zaman hani belki bir, bir hafta on gün Kasım'dan var, bir, bir ayda Aralık'tan var. Hani Allah'tan verimli aylar bunlar, bu iki ay. Dolayısıyla yaklaşık otuz beş kırk günlük bir dönem içinde altı bin aracı müşterilerimize teslim edeceğiz. Biz premium özellikleri ulaşılabilir fiyatlarla hem de her segmentte çok farklı kimliklere sahip modellerle Türkiye pazarına sunmaya devam edeceğiz. iki bin yirmi dört yılındayız. Yılı, yılı bitirmeden toplam altı modelle pazara çok hızlı bir giriş yapıyoruz. Önümüzdeki üç yıl içinde de hani Türkiye'nin ilk, Türkiye'deki ilk üç markadan biri olmak istiyoruz. Biz Türkiye'de artık satışa başlayabileceğimiz konusunda bilgilendirdik ve onun neticesinde bugüne kadar bunu bekliyorduk. Bu bilgi neticesinde artık fiyatlarımızı açıkladık ve işte ithalat işlemlerine başlayıp Türkiye'ye yeni modelleri bu modellerle birlikte ilave modelleri de getirmeye devam edeceğiz. E, Türk tüketicilerinin şu ana kadarki pozitif reaksiyonunun da devam edeceğini düşünüyoruz. Yani tamamen biz Türkiye'de tabii pazarlama, satış ve satış sonrası hizmetlerinden sorumlu olduğumuz için üretim kısmının bir tarafı değiliz. Gerçekten oradaki hani sözleşmenin içerdiği maddeleri de birebir bilme şansımız yok. Bizim sorumluluğumuz bu ürünleri, burada gördüğünüz güzel ürünleri ulaşılabilir fiyatlarla Türk tüketicisine sunmak. Açıkladığımız fiyatlar bundan sonra yine böyle ulaşılabilir fiyatlar olacak. Onun için çaba sarf edeceğiz. Ee, ama şöyle söyleyeyim, planlar içinde er ya da geç Avrupa'da olacaktır o modeller. Dijital bayi e, şeyimiz vardı, e, e, uygulamamız vardı. O devam ediyor. Yani bizim müşteri süreci tamamlayabilirler. Evet.
Sahnemiz tamamlandı. Ee, zannediyorum sorularımız da tamamlandı. Öyle gözlemliyorum.
Evet.
Bir kez daha gözden geçireyim.
Çok
Fiyatları açıklandı. Açıklananları videolar üstünden yazıyorum. İşte B Y Seal U E V, yani elektrik.
Satılıp sonra durdurulan C U, pardon, bu bir bir yedi yüz seksen olan gri olan bu iki model Aralık ayında fiyatlar açıklanacak. Hemen şunu söyleyeyim. Bu sene yirmi altı yılında da B Y D markası Türkiye'de üçüncü model, üçüncü marka olmak istiyor. Bütün planları ona göre yapılmış durumda. Bugün bu toplantı
Herkes kendi açısından bakıyor.
Aynen, aynen öyle. Doğru.